Hücre konusunun son bölümünde hücre iskeletinden, çekirdek ve çekirdeğin kısımlarından bahsedeceğiz bu videoda. Ee, ilk olarak hücre iskeletinden bahsedelim. Hücre iskeleti ökaryot hücrelerde bulunan bir yapıdır ve e, böyle protein liflerinden oluşmuş ağsı bir e, şekle sahiptir. E, peki bunun görevi nedir diyecek olursanız hücreye şekil e, şekil olarak desteklik sağlar. E, hücre içerisindeki bazı organellerin yer değiştirmesinde, yine bu organellerin sabitlenmesinde veya hücre bölünmesi esnasında kromozomların hareketinde de görev almaktadır bu hücre iskeleti elemanları. Kimdir bu hücre iskeleti elemanları diyecek olursak mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller olmak üzere biz bu hücre iskeleti elemanlarını üç gruba ayırıyoruz. Bunların ayrılmasında aslında en çok dikkat ettiğimiz şey bir yapısının kalınlığı, bir de içeriğindeki proteinin kökeni diyebiliriz. İlk olarak mikrofilamentten bahsedelim. Mikrofilamentin yapısı aktin proteinlerinden oluşmuştur ve en ince hücre iskeleti elemanıdır. Tekrar söylüyorum, mikrofilamentin adı üzerinde mikro zaten küçük anlamına geliyor. Küçük e, iplikler şeklinde mikrofilament aktin proteinden oluşmuş ve en ince hücre iskeleti elemanıdır. E, bu hücrede ne yapar? Hücrenin biçiminin korunmasını sağlar ki her birinin görevinde biçim korumada var ama bunun haricinde kasların kasılıp gevşemesinde e, görevi vardır. Yine ince bağırsaklarımızda e, sindirim yüzey alanını genişletmek için oluşturulmuş olan mikrovillusların oluşumunda mikrofilamentlerin görevi vardır. Ee, yine bunun haricinde amip gibi canlılarda besinlerin hücre içerisinde alınma şekli olan fagositoz e, oluşumuna yardımcı olmak amacıyla yalancı ayak oluşumunda mikrofilamentlerin rolü vardır. Bir de hayvan hücrelerinin boğum e, bölünmesi esnasında sitoplazmanın boğumlanması yine mikrofilamentler sayesinde gerçekleşir diyebiliriz. Geldik şimdi ara filamentlere. Ara filamentler keratin proteinlerinden oluşmuştur ve e, bu filamentler arasında orta kalınlığa sahip olan hücre iskeleti elemanıdır. Bunun da görevler arasında yine e, hücrenin e, biçiminin korunması vardır. Ancak bunun haricinde e, organellerin yer değiştirmesinde veya çekirdeğin sabitlenmesinde de görevi bulunduğunu söyleyebiliriz. Son olarak mikrotübülden bahsedecek olursak, mikrotübül e, adından da anlaşılacağı üzere tübülin proteinlerinden oluşmuştur. E, diğerlerinden daha kalın bir yapıya sahiptir. En kalın hücre iskeleti elemanıdır diyebiliriz. Bu da yine hücre ve organellerin sabitlenmesinde ve yer değiştirmesinde görevlidir.
Bunun haricinde e, hücrenin hareketinde görev alır. Bakın hareketinde. E, hareketinde doğrudan mı görev alır? Hayır. Hareketinde görev alırken hücrenin sil ve kamçı gibi hareketi sağlayan yapılarının oluşmasında mikrotübülün görevi var. O zaman sil ve kamçı yapı itibariyle mikrotübülden oluşmuştur diyebiliriz. Yine hücre bölünmesi esnasında kromozomların zıt kutuplara çekilmesi de mikrotübülün görevleri arasında bulunmaktadır. <clears throat> Son olarak ne diyelim? Ee, kalınlığa göre mesela bunları nasıl sıralayacağız? Kalınlığa göre sıralayacak olursak birinci sırada mikrotübül en kalın, ikinci sırada ara filament orta kalınlıkta, üçüncü sırada da en ince mikrofilament yer alır. E, tam tersi şeklinde inceden kalına da sıralayacak olursak A B C'deki şekliyle de sıralayabiliriz. Bu önemli. E, bir de şunu söylemekte fayda var. E, videonun başında hücre iskeletinden bahsederken dedim ki bunlar ökaryot hücrelerde bulunan yapılar. Evet, ökaryot hücrelerde bulunan yapılardır. O zaman hücre iskeleti elemanı prokaryot hücrelerde yoktur. Bunu unutmamakta fayda var. Ha, prokaryot hücrede doğrudan hücre iskeleti yok. Ha, benzeri görevi yapan başka yapılar vardır ama doğrudan mikrofilament, arafilament, mikrotübül gibi yapılarda prokaryot hücrelerde bu yapılardan söz edemiyoruz. Şimdi gelelim çekirdekten bahsetmeye. <clears throat> Çekirdek sadece hangi hücrelerde bulunuyor? Sadece ökaryot hücrelerde bulunuyor. Zaten ki ökaryot hücrenin tanımında çekirdek geçiyordu. Unutmamakta fayda var. E, peki görevi ne? Hücrenin yönetim ve kalıtım görevini üstleniyor. Yani hücre içerisinde gerçekleşecek olan metabolik olayları yönetici bir rol oynuyor. Bunun haricinde <clears throat> canlılarda genellikle bir tane çekirdek bulunur ama e, canlının veya hücrenin çeşidine, tipine, metabolik e, faaliyetine göre çekirdek sayısı artabilir. Örneğin çiz, insanlardaki çizgili kas hücrelerinde veya paramesyumda birden fazla çekirdek bulunmaktadır. Bunun haricinde çekirdeğin e, yapısına girecek olursak çekirdeğin yapısında dört tane bölüm var. E, karyolemma, karyolemma olarak da ifade edebileceğimiz e, ilk kısım çekirdek zarıdır. Çekirdek zarı, lütfen buraya dikkat edelim. Çekirdek zarı da çift katlı bir zara sahiptir ve çekirdek zarı madde alışverişinde görev alır. Nasıl görev alır? Çekirdek zarında porlar vardır. E, bu porlar madde alışverişinde görev almaktadır ve bu porlardan su geçiyor, mineral geçiyor. Bunlar küçüktü. Aynı zamanda protein ve m R N A gibi büyük moleküller de geçiyor. Bakın buraya dikkat. Por Porda su ve mineral gibi küçük moleküller geçiyor. Aynı zamanda protein ve R N A gibi büyük moleküller de geçiyor. O zaman şunu diyebiliriz. Hücre zarında da por vardı. Çekirdek zarında da por var. Çekirdek zarındaki por daha büyük, daha geniş ki büyük molekülleri de geçirebilir. Ama hücre zarındaki büyük molekülleri doğrudan geçirmiyordu. Bunu da unutmayalım. Peki bunun başka görevini, çekirdek zarı bölünme sırasında eriyerek kayboluyor ve daha sonra tekrardan oluşabiliyor. Zaten biz bunun eriyerek kaybolduğunu hücre zarı konusunu anlatırken bahsedeceğiz. Şimdi gelelim çekirdekçik kısmına. Çekirdekçiğin diğer ismi, diğer ismi nükleolus olarak da karşımıza çıkar. Çok fazla çıkmayacak olsa da yine bilin. Karşılaştığınızda apışıp kalmamanız açısından. Peki nedir bu adamın görevi? Çekirdekçik ribozomal R N A'nın sentezlendiği yerdir. Bu sentezlenen ribozomal R N A'yı proteinlerle birleştiriliyor ve ribozomun alt birimlerini oluşturuyor. Şurası önemli. Ribozomun alt birimleri. Ribozomun alt birimleri nerede oluşturuluyormuş? Çekirdekte. Aynı zamanda bu çekirdekçiğin büyüklüğü de sayısı da e, hücrenin tipine göre yine değişmektedir. Bu da ekstra bir şey. E, son olarak çek, e, son olarak değil, çekirdek plazmasından da bahsedelim. Çekirdek plazması karyoplazma olarak karşımıza çıkabilir. E, bu karyoplazma, yani çekirdek plazmasının içerisinde ne var? Çekirdekçik ve kromatin iplikler bulunuyor ve sıvı şeklinde bir yapı. Çekirdekçik ve kromatin ipliklere ilaveten su, D N A, R N A, mineraller, enzimler ve nükleotitler de çekirdek plazmasının içerisinde bulunabilir. Buradaki en önemli kısımlardan biri olan kromatin iplikten bahsedelim. Kromatin iplik D N A'nın çekirdek içerisinde daha yoğun göründüğü, yoğunlaştığı bölümdür kromatin iplik. Ve bölünme sırasında bu kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozom halini almaktadır. Yine bundan da hücre bölünmesi esnasında detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. E, bu kromozom demişken kromozomla ilgili ekstra bir şey de söyleyip videoyu bitirelim. E, kromozom e, her canlıda belli bir sayıda bulunmaktadır. Ama kromozomun sayısı canlının gelişmişliğiyle alakalı değildir. Tekrar söyleyelim. Kromozom sayısının canlının gelişmişliğiyle herhangi bir alakası, herhangi bir orantı biçimi söz konusu değildir diyerek e, bu konuyu da bitirelim. Burayla ilgili sorularınız, önerilerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.